Yani ben kapitalizme de komünizme de inanmam. Klitorizme inanırım. Bunlar o zaman muhacı ya. Devrimi yapacaklar ya. Buradan doğru karar veriyorlar. Alucra'ya gidecekler. on dokuz yaşındaki yedi sekiz kıçı kırık düzeni değiştirecekler. Bunlar çalışıyor, hazırlanıyor, görev taksimi falan. Oğlum ne bozuluyorsun ya? Bunları sen anlatmadın mı? Ha? Ben mi uyduruyorum?
Şükür ki Erdal döne döne başı dönenlerden değil.
Neyse görev taksimi falan. Sen kadınları örgütle. Ben kahvedeki gençleri bilinçlendiririm. Aa, konuşmayı da bu yapacak. Afili delikanlı ya, sesi de güzel. Buradan atlıyorlar doğru Parak köyüne. Ha, iniyorlar doğru kahveye. Bu hemen ortaya çıkıyor. Yoldaşlar, bu düzen, bu sömürü düzeni. Deyince oradan biri ayağa kalkıyor. Siktir lan diyor bunu. <laughs> Bu delikanlı ya, niye geldiğini de unutuyor. Sen siktir göt diyor. Allah! Bunlara bir mariz, bir mariz, bir mariz. Bunlar kös kös ilk otobüste geri dönüyorlar ha. <laughs>
Aslında bütün mesele sen pasını doğru vereceksin, o da golünü atacak.